Merhaba, bu videoda I C T'nin iki bin on altı Mentorship serisinin ikinci bölümündeki temel prensipleri doğru anlayıp uygulamaya odaklanıyoruz. Piyasada sıkça yanlış anlaşılan noktaları açıklıyoruz. Şu an gördüğünüz görseller I C T'nin kendi kurduğu cümlelerdir.
Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklara şöyle bir dalıyoruz. Bu kaynaklar finans piyasalarının hani o günlük, haftalık akışının ardında yatanları anlatıyor. Özellikle de akıllı para denilen büyük oyuncuların fiyatları nasıl şekillendirdiğine dair bayağı ilginç iddialar var.
Evet, kesinlikle. Amacımız da şu, özellikle bu konulara belki de ilk defa bu kadar yakından bakan sizler için piyasanın temel dinamiklerini, yani ne oluyor, ne zaman oluyor, nasıl işliyor, niçin böyle ve bunun sebebi ne gibi soruları biraz olsun aydınlatabilmek. Perde arkasına bakacağız yani.
Aynen öyle. Yani bu kaynakların ana fikri piyasa hareketlerinin pek de öyle rastgele olmadığı yönünde. Tam tersine büyük kurumların, yani o akıllı paranın fiyatları belirli bir algoritmayla adım adım yönlendirdiği söyleniyor. I P D A diyorlar buna. Bankalar arası fiyat dağıtım algoritması.
I P D A. Hmm, evet. İşte bu mekanizmayı biraz anlarsak o ekranda gördüğünüz fiyat hareketlerine belki çok daha farklı bir gözle bakmaya başlayabilirsiniz.
Peki o zaman başlayalım. Bu kaynaklara göre tipik bir gün nasıl geçiyor piyasada? Şu günlük ritim meselesini biraz açalım mı? Anladığım kadarıyla her şey belirli zamanlarda tekrar eden kalıplarla ilgili, doğru mu?
Kesinlikle. Gün genelde Asya seansında bir sakinlikle başlıyor. Konsolidasyon diyoruz buna. Fiyatlar dar bir alanda gidip geliyor.
Tamam, sakin başlangıç, sonra?
Sonra işler biraz hareketleniyor. Genellikle Londra açılmadan hemen önce öğle saatlerine doğru G M T plus sekiz ile on iki civarı oluyor bu. Judas Swing diye bir hareketten bahsediliyor. Bu bir nevi yanıltıcı hamle. Manipülasyon aşaması yani. Judas Swing.
Yani ihanet gibi mi? Neden peki? Niye böyle bir hareket oluyor?
İşte neden sorusunun cevabı kritik burada. Bu hareket genellikle küçük yatırımcıların hani o stop loss dedikleri zararı durdur emirlerini hedefliyor. O emirleri patlatıp likidite topluyorlar. Akıllı para için bir yakıt ikmali gibi düşünün bunu.
Anladım. Yani resmen bir tuzak kuruluyor. Peki bu tuzaktan sonra ne oluyor?
Genellikle evet, bir tuzak. Bu yanıltıcı hareketten sonra Londra seansı başladığında çoğunlukla tam tersi yönde bir hareket başlıyor. Tersine dönüş, yani reversal. Fiyatlar bu sefer asıl hedeflenen yönde hızla ilerlemeye başlıyor. İşte bu da genişleme, yani expansion aşaması.
Tamam, Londra'da asıl yön belli oluyor. Peki günün geri kalanı? New York falan?
Öğleden sonra New York seansı açıldığında bu genişleme devam edebiliyor ya da piyasa biraz durulup tekrar konsolide olabiliyor. Akşam saatlerine doğru özellikle önemli haberler varsa G M T plus sekiz ile yirmi yirmi otuz arası gibi bazen bir geri çekilme, yani retracement görülebiliyor.
Geri çekilme derken?
Yani ana trend yönünde küçük bir düzeltme hareketi. Ya da bazen tamamen yeni bir tersine dönüş de olabiliyor. Gün sonunda Londra kapanışıyla birlikte piyasa tekrar sakinliyor ve başa dönüyor. Yani konsolidasyona giriyor. İşte bu döngü bize neyin ne zaman olduğuna dair bir çerçeve sunuyor.
Peki bu döngünün arkasındaki mekanizma ne? Hani nasıl ve neden soruları? O başta bahsettiğin I P D A algoritması mı işin sırrı?
Kaynaklar tam olarak orayı işaret ediyor, evet. I P D A, yani bankalar arası fiyat dağıtım algoritması. Bunu süreci yöneten e, yapay zeka tabanlı bir mekanizma gibi tarif ediyorlar.
Yapay zeka, aynen. Fiyatın geçtiği aşamalar da oldukça net tanımlanmış. Önce denge hali, yani o Asya seansındaki konsolidasyon. Sonra likidite toplamak için manipülasyon, işte o Judas Swing gibi hareketler. Ardından fiyatın hedefe doğru hızla gittiği genişleme. Tamam.
Sonra trendin yön değiştirebileceği tersine dönüş veya ana trend içinde bir düzeltme olan geri çekilme. Ve döngü tekrar konsolidasyonla tamamlanıyor veya yeniden başlıyor.
Algoritma işletiyor.
Temel fikir şu: akıllı para, yani büyük bankalar piyasayı kontrol ediyor. Likiditeyi yönetiyorlar, manipülasyonlarla e, küçük yatırımcıların emirlerini, yani likiditeyi topluyorlar ve kendi büyük pozisyonlarını daha iyi fiyatlardan açabiliyorlar. Yani bu bakış açısına göre piyasadaki diğer katılımcıların hareketleri onların planlarını uygulamak için bir araç haline geliyor.
Bu aşamaların belli bir sırası olduğu da söyleniyor sanırım, değil mi? Bu işleyişin nasılını anlamak için önemli gibi duruyor.
Kesinlikle. Sıra çok net anlatılıyor. Her zaman konsolidasyon ile başlar. Sakinlik. Sonra mutlaka genişleme gelir. Yani fiyat bir yöne doğru hareket etmeli.
Yani konsolidasyondan sonra direkt geri çekilme olmaz mı?
Kaynaklara göre hayır. Konsolidasyondan sonra illaki bir genişleme, bir hareket olacak. Genişlemeden sonra ise iki ihtimal var. Ya geri çekilme olur ya da tersine dönüş.
Ama asla konsolidasyondan direkt geri çekilme veya tersine dönüş olmaz. Bu sıralamayı bilmek bir sonraki adımı tahmin etmede yardımcı olabilir deniyor. Anladım. Bir de bu süreci daha somutlaştıran market maker modelleri varmış galiba. M M B M ve M M S M diye geçiyor. Bunlar nedir tam olarak? Nasıl sorusuna daha mı çok cevap veriyor o?
Evet. M M B M yani Market Maker alış modeli ve M M S M satış modeli. Bunlar akıllı paranın fiyatı hani bir likidite havuzundan diğerine, diyelim düşüşten yükselişe veya tam tersi, taşımak için izlediği adımları daha detaylı anlatıyor.
Nasıl adımlar bunlar?
Bir orijinal konsolidasyon ile başlıyor yine, sonra likidite mühendisliği geliyor. Bu biraz şey gibi, fiyatı bilerek bir yöne itip tuzak kurma, oradaki emirleri toplama aşaması.
Hı hı.
Ardından akıllı para tersine dönüşü, yani smart money reversal geliyor. İşte burada asıl niyet belli oluyor ve fiyat hedeflenen yöne dönüyor. Son aşamada likidite avı. Yani fiyatın artık önceden belirlenmiş likiditenin bol olduğu seviyelere doğru son hamlesini yapması. Tabii bu modellerin çalışması için üst zaman dilimindeki trend gibi bazı ön koşullarında olması gerektiği belirtiliyor.
Oldukça yapısal duruyor. Peki bu günlük kalıplar, algoritmalar haftalık bazda da geçerli mi?
Materyallere göre evet, benzer bir mantık haftalık döngülerde de işliyor deniyor. İşte pazar açılışı sakin, pazartesi genelde bir genişleme, salı sıkça bir tersine dönüş olabilir, çarşamba yeniden bir genişleme, perşembe tekrar sakinleşme, cuma'da kapanışa doğru potansiyel bir tersine dönüş veya geri çekilme gibi. Günlük yapıya benziyor yani temel mantık.
Vay canına. Gerçekten ilginç. Yani piyasaların bu kadar planlı, bu kadar algoritmik hareket ediyor olabileceği düşüncesi, özellikle bu kavramlarla yeni tanışan sizler için bayağı ezber bozucu olabilir. O zaman olay sadece basit bir arz talep meselesi değil de daha çok akıllı paranın bilinçli manevraları mı demek oluyor bu kaynaklara göre?
Evet, temel iddia bu yönde. Piyasaların büyük oyuncuların likiditeyi yönettiği ve fiyatları sistematik olarak belirli hedeflere taşıdığı bir mekanizma olduğu vurgulanıyor. Ama tabii şunu da eklemek lazım. Bu teoriler, bu modeller hani herkes için aynı sonucu vermeyebilir ve her zaman olduğu gibi risk yönetimi çok çok önemli. Geçmişte böyle olmuş olması gelecekte de kesin böyle olacağı anlamına gelmez.
Kesinlikle. Bugün piyasa yapıcıların dünyasına ve onların kullandığı iddia edilen yöntemlere dair size gönderilen kaynaklara bir giriş yapmış olduk. Bu bilgilerle belki de şunu düşünmek ilginç olabilir. Eğer piyasalar gerçekten bu kadar yapısal, bu kadar belirli algoritmalara göre hareket ediyorsa, peki neden hala bu kadar çok insan para kaybediyor? Belki bu sorunun cevabını başka bir zaman daha derinlemesine konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.